Merhabalar.
<laughs>
Bugün günlerden ne? Cuma. Bugün günlerden cuma. Sena, Esra ve ben buluştuk.
Oha, çok komik bakmışım bu arada. Bayağı çirkin.
Bir şeyler gösteriyor Sena.
Gerçekten böyle miyim ya?
Anlamsız anlamsız.
Yani <laughs> bugünü bekliyorum.
Heh. Bence hepimiz fotoğraflardan daha güzeliz ama en çok ben. Değil mi?
Fotoğraftan daha kötü.
Ya bu sürekli dudak hareketi.
Bir dudağı güzel çünkü. Nokta dudak.
Ben esas.
Videoyu atarsam esas alırsınız.
Gerek yok ki. Sileceksin ki eve gittiğin an.
Ben silmem. YouTube'a atarım.
Sen atıyor musun kanalına bir şey?
Ya bir ara şey istiyorum aslında. Okuldayken çekmek istiyorum da kim beni çekecek ki?
Vlog böyle bir şey.
Bir şey değil mi? Bizim lisede çektiğimiz videolar var ya. Ben onu YouTube'a attım, biliyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Gizli mi kanalın?
Gizli tabii.
Benimki herkese açık.
Telefonum ağırlaştığı için atmıştım.
Attın ve sildin
Neyi sildim? Telefondan sildim.
telefondan. Tamam.
Sen kolyen güzel ha.
İlk ben.
Ben artık dövme yaptıracağım. Sürekli söylüyorum ama bir türlü para ayıramıyorum ki yani.
Ne kadar ki bir dövme?
Sorduğumda 800 demişti mesela.
Ne, kelebek dövmesi mi?
Bayağı. Arı dövmesi ya bayağı basic bir şeydi.
Dudaktaki şey delme gibi bir şey olmasın?
Yani ne anlamı var peki?
Hı hı.
Arının ne anlamı var hani ne?
Öyle bir anlamı yok.
İşin gücün şov ya.
Kelebeğin ne anlamı var?
Ne bir soruyorum zaten hani. Onu da yap desen tabii zorunda.
Bir anlamı olmak zorunda mı?
Bizim fotoğrafımızı bastır. Hmm.
Kusuyor.
Anlam diyoruz. <laughs>
Kalbi kırıldı Esra'nın.
İnsan kalbi yok.
Esra'nın kalbi kırık.
Hintli çocuk ne yapıyor?
Konuşma. Ya hayvan o ya. Manyak.
Neden?
Niye biliyor musun?
Bak ya sinek böcek iğrenç bir.
Ya Sena.
Ne anlat ama vallahi dinliyorum.
Neyse.
Dibim bayağı gelmiş bu arada, onu da söyleyeyim. Evet.
5 tane renk var. <laughs> Ama çok güzel valla. Üzülme.
<laughs> Ya inan hiç üzülmedim zaten. Hani saçı olmayan biri için çok iddialı.
Nasıl yok? Bak kakülleri. Hintli çocuğun.
Bir orucu ara verdi.
Hintli çocuğun bir tane fotoğrafına yorum yaptım, tamam mı?
Sildi mi?
Bana 5-6 tane Hintli istek attı sonra.
Korkunç yani bu arada.
Ben hatta SS aldım.
Onun arkadaşı sapık sapık 20 kere falan istek attı böyle. Harbiden 20 reddediyorum atıyor, reddediyorum atıyor, reddediyorum atıyor.
Engelle kanka.
Ben de biraz şey olsun.
Bunları reddetmiyorum. Geri çekip yeniden atıyorlardı.
Kaşarlık yaptım.
SS aldım, dedim ki işte baby dedim, bunlar ne?